Merhaba arkadaşlar, ben Uzay Çetinkaya, E N S Biyoloji yazarıyım. Bugün size bu videoda onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı bir demos hazırladık. E N S kitabının içerisinde de var olan bir yazılı çalışmasını birlikte çözeceğiz. Çözerken de kısa kısa size bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Şimdi ilk soru tarzımızla başlayalım. Doğru yanlış sorusu. Yine sınavlarda, özellikle de ara gruplarda dokuz, on, on birde çok fazla karşılaşacağınız bir soru tarzıdır kendisi. Bir hücrenin bölünebilmesi için öncelikle bölünmeyi uyaran bir sinyal olmalıdır. E, olmalıdır tabii ki. Hücre durduk yere bölünmeyecektir, öyle değil mi? E, nedir işte bu sinyaller? İşte yeterli bir büyüklüğe ulaştıysa, çekirdek bölün emri verdiyse veya bir hormonla, bir sinir hücresiyle herhangi bir uyarı aldıysa ya da hücre zarı e, özellikle de madde alışverişi konusunda yeterli olamıyorsa, çekirdek sitoplazmayı yönetme konusunda problemler yaşamaya başladıysa bunların her biri bir sinyal anlamına geliyor. Bölünme başlayabilir. Prokaryot hücreler haploid kromozomludur. Yani burada vurgulanması gereken kısım anladığım kadarıyla prokaryot hücreler bir tane kromozoma, bir tane D N A'ya sahiptir ifadesi. Dolayısıyla bu ifadeye doğru diyebiliriz. Prokaryot dediğimiz zaman yavrular aklımıza kim gelecek bizim? Bakteriler gelecek ve arkeler gelecek. Bunların hücrelerin içerisinde bir tane D N A'nın olduğunu biliyoruz. Haploidler ifadesini kullanabilirsiniz. G sıfır evresine giren hücrelerde metabolik faaliyetler gerçekleşmez demiş. Hemen bir yanlış işaretimizi koyalım peşinen. G sıfır evresi yavrular, şöyle basit bir döngü çizecek olursak. Burası mitotik evre. Büyük bir kısmı G bir, sonra S evresi ve G iki evresi. Biz G bir evresinden sonra bir ok çıkartır ve deriz ki bazı hücreler bölünmeyi reddeder. İşte kimdir hocam bunlar? Sinir hücresidir örneğin, retina hücresidir. Buna benzeyen hücreler arkadaşlar bölünmeyerek metabolizmalarını maksimum hızda kullanmayı tercih ederler. Çünkü sinir hücresi e, yapı itibariyle çok fazla bir zar alanına sahip. O yüzden madde alışverişi konusunda problem yaşamayacak. Çekirdek gelişmiş, o yüzden kontrolde problem yaşamayacak. Bir de sentriol denilen organelleri eksik, o yüzden de bölünemeyecek zaten. Bu yüzden arkadaşlar bu eleman metabolik faaliyetlerini e, sürekli gerçekleştirecek. En iyi şekilde gerçekleştirecek ancak bölünmeyi reddedecek. O yüzden gerçekleştiremezler ifadesi hatalı. Mitoz bölünme ile oluşan hücrelerin kromozom sayısı ve D N A miktarları ata hücre ile aynıdır. Hemen bir doğru işaretimizi koyalım. Mitoz bölünmenin başında daha doğrusu öncesinde diyelim, siz ne yapıyorsunuz? Replikasyon yapıyorsunuz değil mi? Replikasyon. Replikasyon sayesinde D N A miktarınızı iki katına çıkartıyorsunuz. Daha sonrasında da bu iki katına çıkmış D N A'nızı hop ikiye bölüyorsunuz. Oldu mu size aynı miktarda D N A? Yani başlangıçta G bir evresinde atıyorum hücrenin X miktar D N A'sı vardı. G iki evresinde replikasyon sonrasında iki X miktar D N A'sı oldu. Mitotik evrede yeniden X, X'e döndü. Haliyle başlangıçtakiyle aynı oldu. Aynı şey kromozom sayısı için de geçerli. M kontrol noktasında D N A'nın hatalı eşlenip eşlenmediği kontrol edilir. Hemen şöyle kendime bu boşluk yaratayım. Şu kontrol noktasından size bir bahsedeyim. Şimdi döngünün şöyle çizeyim arkadaşlar. Mitotik evre, G bir, S ve G iki. Döngünün arkadaşlar G bir evresinin sonunda G bir kontrol noktası yapılır. Hücre yeterli büyüklüğe ulaştı mı ulaşmadı mı? G iki evresinin sonunda G iki kontrol noktası yapılır. Sentez evresinde yaşadığın replikasyon hatalı mı hatasız mı? İşte bakın burada mesela bu ifadenin yanlış olduğunu hemen vurgulayabiliriz. Çünkü bu bahsettiği bilgi, yani D N A'nın hatalı eşlenip eşlenmediğinin kontrol edilmesi G iki kontrol noktasında yapılıyor. Yeterli sayıda organel var mı yok mu buna bakılır ve sonrasında devam et sinyali gelir. M kontrol noktası metafaz anafaz evrelerinde ortaya çıkar. Burada da iğ iplikleri düzgün bağlandı mı bağlanmadı mı? İşte hücrenin kutuplarına eşit miktarda kromozom çekiliyor mu çekilmiyor mu bunlara bakılır. Eşeysiz üremede çiftleşme zorunluluğu olmadığı için enerji tasarrufu sağlanır demiş. Evet, doğru bir ifade verilmiş. Eşeysiz üremenin eşeyli üremeye göre arkadaşlar bazı avantajları var. En büyük avantajlarından birisi de bu eşey arama gibi bir davranışınızın olmayacak olması. Yani kur yapma alışkanlığını sergilemeyeceksiniz. Dolayısıyla tek başınıza bu işi gerçekleştireceksiniz. Haliyle böyle bir enerji harcamaktan da tasarruf etmiş olacaksınız. Gelişmişlik arttıkça rejenerasyon yeteneği de artar demiş. Hemen bir çarpıyı koydum ve size hocanızın çizdiği grafiği hatırlattım. Rejenerasyon yeteneği, rejenerasyon yeteneği canlının gelişmişlik derecesi arttıkça ne olur? Azalır, öyle değil mi? Yani bir bakteriyle benim veya bir insanın, bir hayvanın rejenerasyonunun nasıl aynı olduğunu söyleyebilirsiniz. Planarya denilen yassı solucan böldüğünüz zaman her bir parçası kendini onarıyor ve yeni bir canlı oluşturuyor. Ancak bizde öyle bir durum yok. Bizdeki bu durum sadece doku onarımı şeklinde kalmış arkadaşlar. Bazı canlılarda işte hani hayvan, işte insan çok uç bir örnek oldu. Gelişmiş bir canlı. Yassı solucan çok basit bir örnek oldu. İşte ortadan da bir tane mesela kurbağa verelim. İşte bunlarda da organ düzeyinde rejenerasyon var. Yani kolu koptuğunda, bacağı koptuğunda o bacağı yeniliyor. Bizde öyle bir durum yok. Bizde sadece kolda veya işte organda herhangi bir bölge hasar aldığında Doku hala mevcutsa eğer o bölgede aynı dokudan örnek mevcutsa, bölünebiliyorsa o zaman onarabiliyoruz. Gelişmişlik arttıkça rejenerasyon yeteneği artar ifadesi yanlış oldu. Mayoz bölünme ile her kuşakta kromozom sayısının ikiye katlanması önlenir. Çok güzel bir öncül arkadaşlar. Neden güzel bir öncül? Şimdi mayoz bölünmede arkadaşlar biliyorsunuz ki ne yapacağız biz? Bir döllenme dediğimiz olayı yaşayacağız, öyle değil mi? Mayoz bölünmeden sonra bir döllenme olayı yaşayacağız. İşte bu iki olayın birbirini takip etmesine eşeyli üreme diyoruz. Şimdi eşeyli üremede gametler bir araya gelerek döllenme yapacaklar. Mayoz bölünmede gametler oluşturacak. Normalde diploid bir canlı olan yapı mayoz bölünmeye girerek haploid gamet oluşturuyor. Diploid bir yapı mayoz bölünmeye giriyor, haploid bir yapı oluşturuyor. Haploid yapıların bir araya gelmesiyle yeniden diploid yapılar oluşuyor. İşte bakın döllenme dediğim süreç burası. Siz burada eğer mayoz bölünmeyi yapmıyor olsaydınız, iki N kromozomlu iki tane yapıyı bir araya getirseydiniz, o zaman her nesilde bu iki N, dört N, sekiz N, işte on altı N şeklinde katlanarak gidecekti. O yüzden mayoz bölünme ve ardından gerçekleşen döllenme olayı türün kromozom sayısını sabit kılar eşeyli üreyenlerde. Her sinapsis sonucunda parça değişimi gözlenir demiş. Hemen şöyle bir kendime boşluk yaratayım. Neydi bu sinapsis dediğimiz durum? Mayoz bölünmede arkadaşlar <clears throat> tetrat diye isimlendirdiğimiz yapılar belirginleştikten sonra, yani homolog kromozomlar bir araya geldikten sonra bu kardeş olmayan kromatitler birbirleri üzerinde sarılmalar yaparlar. İşte bunun adına biz sinapsis adını veriyoruz. Hatta bu iki kromozomun bu parçasının birbirine temas ettiği bölgeye de kiyazma noktaları adı verilir. Bu bölgelerden bir sarılma olayı gerçekleşir. Bu iki yapı birbiri üzerine sarıldıktan sonra da gen alışverişi yapabilirler, ebilirler. Tamam mıyız? Her sinapsis sonucunda parça değişimi gözlenir ifadesi haliyle bu durumda yanlış olacak. Neden yanlış olacak? Tekrar söylüyorum. Sinapsis gerçekleşir ancak parça değişimi olmak zorunda değildir. Yani crossing over dediğimiz o çeşitliliği artıran süreç gerçekleşmek zorunda değildir. Mayoz sonucu oluşan hücrelerin D N A miktarı ana hücrenin yarısı kadardır. Biraz önceki ifadelerde arkadaşlar bundan bahsetmiştim. Hem D N A miktarı hem de kromozom sayısı yarıya düşüyor diyebiliriz. Hemen ikinci soru kalıbımıza geçtik. Boşluk doldurma, nükleik asitlerin monomerlerine Ne denir? Organik baz ve pentoz ismini verebilirsiniz. İşte adenin, guanin, sitozin, urasil, timin bunlardan bir tanesi. Pentoz dediklerimizde arkadaşlar riboz ve deoksiriboz, öyle değil mi? Bunlardan bir tanesi olacak. Eşlenmiş olan kromozomun iki özdeş kopyasından her birine kardeş kromatit adı verilir. Hemen göstereyim yavrular. Şimdi sizin kromatin iplik diye isimlendirdiğiniz bir yapınız var. İnterfazın S evresinde kromatin ipliğiniz kendini eşleyerek sentromer bölgesini gösteriyor. Bakın şurası sentromer bölgesi. Bu birinci kardeş kromatit, bu ikinci kardeş kromatit. Ardından profazda düzenlenme aşamasında ne oluyor? Bunlar kısalıp kalınlaşarak bir kromozom yapısını belirginleştiriyor ve sen bunların her birini ne diyorsun? Kardeş kromatit diyorsun. İnterfazda D N A'nın kendini eşlediği evre S evresidir. Sentez diyebilirsiniz yavrular. Replikasyon dediğimiz süreç burada gerçekleşiyor. Kromozomların en net görüldüğü evre metafaz evresidir. Metafaz evresinde bu en net göründüğü evreden dolayı karyotip denilen kromozom haritaları da hazırlanır mesela. Bunu da yine bilmenizi isteriz arkadaşlar. Karyotip dediğimiz haritada nasıl bir hazırlık aşaması var, neye hitaben yapılıyor, ne amaçlanıyor, bunlar önemli. Sitokinez hayvan üzerinde anladığım kadarıyla boğumlanma yazmamızı istemiş. Bitki üzerinde ise ara lamel oluşumu ile gerçekleşir. Sitokinez hayvan ve bitki üzerinde farklı şekillerde gerçekleşiyor. Boğumlanma sürecine hücre zarının hemen altında biriken hücre iskeleti elemanlarınız, neydi onları geçen sene öğrendiniz siz? Mikrofilamentler ve kromozomların hareketinden sorumlu olan mikrotübüller görevliyken ara lamel oluşumunda ise arkadaşlar Golgi dediğimiz aygıt selüloz keseciklerini üreterek e, görev alıyor. Evet, bu sayfayı geçtik. Diğer sorumuz mayoz bölünmede nokta nokta ve nokta nokta olayları çeşitliliğe neden olur. Hemen yazdık. Güzel bir öncül arkadaşlar. Mayoz bölünmede homolog kromozom ayrılması ve crossing over olayları çeşitliliğe neden olur. Crossing over nerede gerçekleşiyor? Profaz birde. Kesin mi? Kesin değil. Bakın hemen söylüyorum. Kesin değil. Ama homolog kromozomların ayrılması nerede gerçekleşiyor? Anafaz birde. Kesin mi? Bu kesin. İşte bu kesin olduğu için zaten mayoz bölünmede her türlü kalıtsal çeşitlilik var diyoruz.
Homolog kromozomların yan yana gelerek oluşturdukları dört kromatitli yapıya tetrat denir. Hemen yazdım. Çok basit bir şekilde gösterdim. Bir tane kromozom çizdik. Yanına geldik bir tane daha kromozom çizdik. Toplamda iki tane kromozom oldu. Hatta derler ki dört tane kromatit oldu. Bu ne demek oluyor? Bir tane tetrat demek oluyor. Kraliçe arının oluşturduğu yumurtalardan döllenme olmadan erkek arıların oluşmasına partenogenez adı verilir. Yavrular, bu bir eşeysiz üreme şeklidir. Partenogenez ancak özel bir üreme şekli olduğunu da söylemeniz lazım. Burada yumurtaların, yumurtaların oluşum sürecinde bir mayoz bölünme var. Yani kraliçe arımız mayoz bölünme yapıyor ve yumurta oluşturuyor. Yumurta oluştuğu için bu dört tane yumurtanın, atıyorum dört tane yumurta oldu. Her biri en kromozomlu ama mayozdan dolayı kalıtsal çeşitlilik var burada. Partenogenez daha başlamadı. Bu yumurtanın döllenme olmaksızın bir erkek arıyı oluşturması, bu yüzden erkek arı en kromozomludur. İşte burası partenogenez aşaması. Tamam mıyız? Yani mayozu bu olaya dahil etmeyeceğiz. O yüzden partenogenez bir eşeysiz üreme diyebilirsiniz. En azından bu arılarda görülen şekline. Bu biçim hani birçok aslında omurgasız hayvanlarda, eklem bacaklı grubunda yaygın. Ee, daha sonrasında da işte partenogenezin çeşitleri vesaire vesaire devreye giriyor. Ondan sonra bu e, üreme şekline özel bir üreme şekli adını da verebiliyoruz. Mayoz bölünmenin nokta nokta evresinde kardeş kromatitler ayrılır demiş. Evet, anafaz birde homolog kromozomların ayrılacağını bileceğiz. Anafaz ikide ise arkadaşlar kardeş kromatitler ayrılacak. Unutmayacağız. Bu önemli. Anafaz birde homolog kromozomlar ayrılır. Bu yüzden kromozom sayısı yarıya düşer. Anafaz ikide ise kardeş kromatitler ayrılır. Zaten mitozun çok benzeridir. İnsanlarda yaraların iyileşmesi ve organların yenilenmesi nokta nokta bölünme ile gerçekleşir. Mitoz bölünme ile gerçekleşir. Çünkü burada bir vücut hücresinden bahsetmiş. Mitoz diyebiliriz. Şimdi de arkadaşlar açık uçlu sorularımıza geçiş yaptım. Farklı canlılara ait hücrelerin kromozom sayıları verilmiştir. Bu hücrelerin hangileri mayoz bölünme geçiremez, nedenlerini açıklayınız. Şimdi bir kere hemen peşinden söyleyeyim ben size yavrular. Mayoz bölünme geçirebilmek için sizin diploid kromozom takım sayısına sahip olmanız lazım. Yani iken olmanız lazım. Ee, görünen o ki burada sadece bir çeşit gonozomu verilmiş iki tane örnek var. Bunların n eşittir on sekiz, bunun da n eşittir dört kromozomlu olduğunu söyleyebilirsiniz. on yedi artı bir şeklinde yaptım. Neden n yazdım? Çünkü bir tane gonozomu var. O yüzden n yaptım. Ve arkadaşlar yirmi artı x x dediği için buraya iki tane gonozom koyduğu için de bunda iki takım kromozom olduğunu anladım. iki n eşittir yirmi iki şeklinde de bir ifade verdim. Hangisi geçiremez? Bu ve bu arkadaşım mayoz Geçiremez. Neden geçiremez? Çünkü haploiddir. O yüzden geçiremez. Vejetatif üremenin tohumlu üremeye göre avantajlı yönlerini yazınız demiş. Şimdi yavrular, vejetatif üreme biliyorsunuz ki bir eşeysiz üreme yöntemi bitkilerde görülüyor. Tohumlu üreme ise eşeyli üreme yöntemi yine bitkilerde görülüyor. Aslında soru bize eşeyli eşeysiz üremeyi kıyaslamamızı istiyor. Tabii ki eşeysiz üreme avantajlıdır bazı alanlarda. Neden? Hemen söyleyeyim. Bir kere hızlıdır. Vejetatif üreme tohumlu üremeye göre daha hızlı gerçekleşir. Eşeysiz üreme olduğu için. Kalıtsal çeşitliliği korur. Ancak bunun şöyle bir şartı var. Eğer ki ortam şartlarınız sizin sabitse, değişmiyorsa ve siz çok iyi meyve veren bir bitkiyseniz, çok iyi meyve veren bir ağaçsanız o zaman kurcalamanın bir anlamı yok. Çok iyi meyve veren iki tane ağaç isterim. İşte bu yüzden de eşeysiz üremeyi tercih ederim. Şöyle yazalım. Diyelim ki sabit çevre şartlarında kalıtsal özellikleri korur. Bu yüzden daha avantajlı olduğunu söyleyebilirsiniz. Kanserli hücrelerin neden sürekli bölündüğünü kısaca yazınız demiş. Şimdi kanserli hücreler arkadaşlar bölünmenin kontrol noktalarına düzgün yanıt vermezler. Bölünmenin kontrol noktalarında işte bu G bir kontrol noktasında veya G iki kontrol noktasında veya işte M kontrol noktasında arkadaşlar e, hücre içerisinde bulunan, bulunması gereken büyüme faktörü diye isimlendirilen bazı özel yapılar var. Bazı özel proteinler var. Bu kontrol noktalarında yer alan büyüme faktörleri belli bir sayıda olmak zorunda. Sallıyorum. elli tane büyüme faktörü dediğimiz o proteinden oluştuğu zaman veya elli tane protein aktifleştiği zaman, enzim aktifleştiği zaman G bir kontrol noktasında olumlu bir yanıt oluşuyor. G ikiye geçiyor. G iki kontrol noktasında bu değer yüze çıkıyor. M kontrol noktasına geçiyor. yüz elliye çıkıyor ve sonrasında bölünme tamamlanıyor diyelim. Kanserli hücrelerde işte bu oranlar birazcık düşük. Yani siz elli tane büyüme faktörü elde ettiğiniz zaman bölünmeye karar verecektiniz ama bir kanserli hücre ne yaptı? yirmi büyüme faktörüyle bölünmeyi başlattı. Bu yüzden hızlı başladı. Hızlı başladığı için de arkadaşlar G iki kontrol noktasında işte atıyorum yüz proteini beklemeyecek. Bu sefer kırk olduğu zaman bölünmeye devam edecek. İşte M kontrol noktasında atıyorum yüz elliyi beklemeyecek. Bu sefer altmış olduğu zaman bölünmeyi tamamlayacak. Yani mevcut bir hücrenin bu bahsettiğimiz basit hesaplamaya göre bile iki katı, üç katı kadar hızlı bir şekilde bir bölünmeyi gerçekleştirmiş olacak.
Bu yüzden bölünmesi hızlı olacak. Neden sürekli bölünüyor? Çünkü kontak inhibisyonu denilen bir olay var arkadaşlar hücrelerde. Yani sağlıklı hücreler bulunduğu bölgeyi tamamen doldururlar ve alan inhibisyonu dediğimiz olaya maruz kalırlar. Etrafındaki hücrelerle temas ettiklerinde, bunu sorular şöyle gösterir. Mesela buraya bir tane canlı hücre koyduk, sağlıklı. Bölündü, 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 bölündü. Kabın sağına ve soluna değdiğinde durdu. Ancak bu hücre kanserli hücre olsaydı ne olacaktı? Bölünmeye devam edecekti. Alan inhibisyonuna ve büyüme faktörlerine düzgün yanıt vermediği için bir yığılma görülecekti. İşte bunun adına biz tümör diyoruz, kanser adını veriyoruz. Tamam mıyız? İnterfaz evrelerini ve bu evrelerde görülen olayları birer cümleyle yazınız. İnterfaz evreleri tabii ki G bir, S ve G iki evresidir. G bir evresine, yani bir cümle içerisine sığdıramayacağınız kadar çok şey yazabilirsiniz. Çünkü G bir evresi hücrenin normal yaşam sürecidir. Dersiniz ki hücre büyür, gelişir, olgunlaşır ve sonrasında işte klasik ifadelerden bahsedersiniz. Protein sentezi hocam hızlanır. Organel sayısı artar vesaire vesaire. Aklınıza ne geliyorsa yazabilirsiniz buraya. Sentez evresinde arkadaşlar D N A replikasyonu gerçekleşir. G iki evresi ise benim gözümde gerçekten bir hazırlık evresidir. Çünkü sentez evresini yapan bir hücre bölünecek demek. E, dolayısıyla artık bölünmeye net karar verdiğimize göre hemen diyeceğiz ki organel sayısını bir check edelim. Çünkü eşit miktarda olmak zorunda değil ama her hücreye, yani bölünme sonrasında oluşan her hücreye organellerden gitmek zorunda. Yani beş mitokondri oraya, on mitokondri oraya gidebilir. Onda sıkıntı yok. Ancak mitokondri gidecek. Eşit miktarda giden ne var? Hocam D N A miktarı var, kromozom sayısı var, çekirdek sayısı var, bir de varsa sentriyol sayısı var. Bunlar eşit miktarda gidiyor. Organel sayısı artar. İşte protein sentezi hızlanmıştı, gene hızlanır. E, A T P çok harcayacağız. A T P sentezi hızlanır vesaire vesaire yazabiliriz. Ve büyüme faktörlerinin de yine buraya eklentisini yazabilirsiniz. Diğer soruma bakıyorum. iki n eşittir on kromozomlu bir hücrede mayoz bölünme sürecinde profazda oluşan tetrat sayısı. Şimdi iki n eşittir on kromozomsa ben ne demiştim? iki kromozom eşittir bir tetrat yapısı demiştim. E haliyle mayoz bölünmenin profazında görülen tetrat sayısı beş olacak. Mayoz sonucu oluşan hücrenin kromozom sayısı, mayoz bölünmede biliyorsunuz ki iki n kromozomlu bir yapı n kromozomlu yapılar oluşturur. Haliyle n eşittir beş olacak. Anafaz iki evresinde hücrenin kromozom sayısı nedir? Hemen yavrular anafaz bir evresini size bir göstererek hatırlatayım. bir, iki, üç, dört, beş yukarıya beş tane de aşağı doğru ayrılıyor. Anafaz bir bu. Bize soru anafaz ikiyi sormuş. Anafaz bir gerçekleştikten sonra şu hücreyi aldım mesela elime. Profazını, metafazını yaptım. Metafazını çizeyim hemen bunun. Bu anafaz birdi. Metafaz iki evresini çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane kromozomu tek sıra halinde ortaya koydum. Ardından bu beş tane kromozomu, kardeş kromatitli yapıya sahip olan o kromozomu bir, iki, üç, dört, beş tanesini yukarıya, beş tanesini aşağıya hücrenin kutuplarına doğru çekmeye başladım. Ayrılan her bir kromatit ne adını alır? Kromozom adını alır. E şu anki bu görselde kaç tane kromozom sayıyorsunuz? Hocam on tane kromozom sayıyoruz. Bakın bu anafaz evresinde hücreye iki n eşittir on, n eşittir on hiçbir şey söyleyemezsin. Hücrem benim hocam mayoz bölünmeye giren iki n eşittir on kromozomlu bir hücreydi. Mayozun birinci evresinin sonunda n eşittir beş kromozoma düştü. Şu anki hücrede ise on tane kromozom sayılıyor dersin. Yani iki n eşittir on topuna falan hiç girmeye gerek yok. Bu evre anafaz iki evresi n eşittir beş kromozomlu bir hücrenin on tane kromozomu saydığımız bir anı sadece diyebiliriz. Ve şimdi de arkadaşlar eşleştirme soru kalıbımız. Homolog kromozomlar ekvatoral düzlemde karşılıklı olarak dizilirler demiş. Homolog kromozomlar, bu önemli bir satır. Mayoz bölünme olduğunu hemen vurgulayalım size. Hangi evrede dizilirler? Metafaz evresinde çift sıra halinde dizilirler. Buna bir dedik. Kardeş kromatitler hücrenin zıt kutuplarına çekilir. Bakın bu satır çok önemli. Bir de homolog kromozomların ayrılmasını söyleyeceğiz. Bakın onu da dörtte söylemişiz. Homologların ayrılması anafaz bir. Hemen yazdım. Kardeşlerin ayrılması ise kromatit ayrılması. Yani illa kardeş demek zorunda değiliz burada. Crossover olduysa o kardeşlik bozulmuş olabilir. O yüzden kromatit ayrılması ise anafaz iki diyeceğiz. Anafaz ikiye de hemen şöyle yazdık. Evet, gösterdik. Kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi gerçekleşir. Buna hemen profaz bir crossing over sürecinden bahsetmiş. üç. Bakın bunda da en çok şeyi sorarız size, dikkat edin. Kardeş olmayan kromatitler yazmışız ya buraya. Buraya soru içerisinde kardeş olan kromatitler deriz. O bilginin yanlış olması anlamına geliyor. Çünkü kardeş kromatit zaten gen alışverişi yapsan olacak. Yani yapmaz da yapsan olacak kardeş ya, birbirinin kopyası abi bunlar. O yüzden bu olmayan ifadesi doğru ifade. Tamamlandığında kromozom sayısı yarıya inmiş iki hücre oluşur. Bu da elimizde sitokinez birde kaldı. Evet. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yazılıda, sınavda başarılar diliyorum. Kolay gelsin.